Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynuyoruz ama arkadaşlar turnuvalarda Legendary Dash gireceğiz. Legendary Dash'te win alıp almamama göre bakacağız arkadaşlar. Videoya nasıl devam edeceğim? Legendary Dash'te win alırsam arkadaşlar normal bir ele gireceğim. Legendary Dash'te win alamazsam arkadaşlar ne yap ne yapalım? Barbie'ye girelim. Aynen öyle arkadaşlar. Normal bir Stumble Guys videosu arkadaşlar bu. Bu arada pazar günleri mod tanıtım bitti büyük ihtimalle. Bunu duyurmadım ama büyük ihtimalle bitecek. Şöyle arkadaşlar ölmemek için şuradan geçmek en mantıklısı. Allah şu an rahat rahat oynuyoruz arkadaşlar. Şu an bize sıkıntı çıkaracak bir şey yok çünkü. Ping biraz fazla. Yok ya da ping gayet iyi ya. Bir... Şimdi anlarım ping iyi mi değil mi? Ping iyi iyi. Ping gayet iyi. Zaten kit sayısı azaldığında ping art düşecektir pardon. Ping, pingin artması kötü bir şey. Şöyle. Allah şu an rahatız. Şu an bize kayan bile olmadı yani şu dakikaya kadar. Burada büyük ihtimalle diken gelecek. Dikende emoji yapıyoruz arkadaşlar biliyorsunuz. Dikende rahatça geçiyoruz emoji ile. Yeniden diken gelecek. Yeniden emoji yapacağım. Yani rahat bir şekilde geçiyoruz dikende gördüğünüz üzere. Dikende zaten ölen bilmiyorum arkadaşlar. Belki birisi iter emoji falan yapamazsınız. Yani başka türlü ölen bottur. Kusura bakmayın ama yeni başlayanlar zaten yapacakları bir şey yok. Oyunu bilmiyorlar ama yani oyunu oynayan biri dikende ölüyorsa. Mesela arkadaşlar benim şu an anlık olarak amacım üç yüz bin arkadaşlar. üç yüz bine de bayağı az kaldı. üç yüz bin ve tam olarak arkadaşlar otuz bin kupa. Bu amaca ulaşacağım yakında. İkinci amacım ne olacak arkadaşlar? beş yüz bin, pardon beş yüz bin değil. üç yüz bin arkadaşlar. Win'in o üç yüz kral tacı diyelim. Evet, üç yüz kral tacı amacım. otuz binde kupa. İleriki amacım elli bin kupa. beş yüz kral tacı olacak arkadaşlar. Böyle böyle ilerleteceğiz. Sonra yedi yüz elli kral tacı, yetmiş beş bin kupa. Sonra yüz bin kupa, bin kral tacı gibi gibi gidecek arkadaşlar böyle. Yani Stumble Guys'ı bırakmayı düşünmüyorum ve gittikçe kendimi geliştirdiğimi düşünüyorum. Yakında top gelecek. Top alacağız arkadaşlar. Özel emoji top gelecek. Sonra mesela arkadaşlar yumruk alırız. Kayma alırız. Gayet güzel bir şekilde yani Stumble Guys'ta ilerleyeceğiz. Sıkıntı yok. Şuradan gidelim arkadaşlar. Şuraya bir tane vuruyorum. Bu arada bazen boşa muz attığınızda emoji yapamıyorsunuz. Ondan dolayı benim gibi boşa muz atmayın. Ben çok boşa muz atıyorum. Yani insanları engellesin diye de atmıyorum arkadaşlar. Muz güzel gözüküyor diye atıyorum. Bende şu an olan emojiler arkadaşlar tutma var. İki tane de muz var. Başka emojim yok diye biliyorum ama emin değilim. Evet, başka emojim yok. Yani yumruk, kayma, top falan onlardan bahsediyorum. Öyle yok arkadaşlar. Vallahi bir dahaki sezon neydi? Voleybol topu geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü öyle açıkladılar adamlar yani. Ondan sonraki sezon ne gelir arkadaşlar hiçbir fikrim yok. İnşallah yumruk falan gelir. Şöyle abi şurada deneyelim.
Abi dur. Vallahi zor. Bak. O mesela dikende nasıl ölebilirsiniz? Az önce benim yaşadığım şeyi yaşayarak arkadaşlar. Böyle dikene gidiyorsunuz. Adamlar sizi ittiriyor. Dikenden çıkıyorsunuz ve ölüyorsunuz. Ben ölmedim tabii ki de. Şöyle şurada hareket yapıp direkt beni geçirsin ya. Abi bura zor. Bura zor. Kabulleniyorum ben. Sıkıntı yok ama son tura kaldık. Bakalım win alabilecek miyiz? Bu gerçekten merak edilen bir soru şu an anlık olarak. Vallahi güzel oynayanlar vara benziyor. Yumruk falan herkeste var. Ondan dolayı dikkatli oynuyorum. Vallahi win alacağımı düşünüyorum arkadaşlar ya. Ben artık kendimi gerçekten çok geliştirdim yani Stumble Guys'a. Legendary Dash'te zaten abartı geliştirdim. Arkadaşlar Legendary Dash'te çok abartı pro bir oyuncuysanız ben kendim hesapladım bunu. Şimdi beş ele alınca alıyorsun bir tane. sekiz tane al ondan. beş çarpı sekiz kırk. Hesapladım arkadaşlar. kırk tane win alırsanız şu an bende bendeki karaktere ulaşabilirsiniz. Çok abartı bir win değil bu arada. Gerçekten abartı bir win değil. Yani kırk win rahat bir şey Legendary Dash'te almak. Ben alıyorum vallahi. Hem de kırk bin alırken yanında elmas da alıyorsunuz. Hem de böyle güzel bir karakteriniz oluyor. Gayet mükemmel arkadaşlar yani. kırk bin onu söyleyebilirim size. Abi Legendary Dash başlayana kadar bir kişi daha iyi ölse bizim için çok iyi bir şey olur ama şu an öleceğe benzemiyor. Normalde arkadaşlar ortalama Legendary Dash başlayana kadar tam iki kişi ölüyor. Vallahi şu an hiç kimse ölmedi. Legendary Dash de başlamadı ama. Bir kişi ölecek mi? Ölmedi o da abi. Vallahi gayet iyi gidiyorlar. Hiç kimse birbirine vurmuyor. Normalde çok vuran oluyor arkadaşlar. Şöyle yapmak istiyorum. Allah şu an rahatız. Hepsini kırmasaydın iyi olurdu be. Şurayı kır. Şurada. <clears throat> Arkadaşlar şöyle. Burayı şimdi kırıyorum. Abi şu Lomi bize kaysa Allah hayatımızı kaydırır gerçekten. Patlatmayın bir şeyleri, patlatmayın bir şeyleri. Rahatız, tamam. En çok zorlandığım yere geldik arkadaşlar ama geçtim, bu sefer geçtim, tamam. Burada zaten dörte tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sizi direkt geçiriyor. At, atıyor buraya. Siz de buradan geçiyorsunuz. Son bir kişi kalmıştı. O da öldü arkadaşlar. Güzel bir win aldık Legendary'de işte. Gerçekten bayağı iyi oldu. Yani win almak istiyordum arkadaşlar. Çünkü bu sezon bitmeden üç bin elmasa ulaşmak istiyorum ve üç bin elmasa ulaşabilecek miyim? Bakmamız lazım. Vallahi şu an gayet iyi, iki bin dokuz yüz elmastayız. üç bin elmasa da belki ulaşırız arkadaşlar. Belli olmaz o ama. Şöyle. Bakalım arkadaşlar. üç bin elmasa ulaşabilecek miyiz? iki bin dokuz yüz otuz yedi elmasımız oldu. Gayet iyi arkadaşlar. iki bin dokuz yüz otuz yedi elmas bizim için mükemmel bir şey. Ve iki yüz doksan beş bin, beş bin daha alırsak arkadaşlar ne olacağını siz de biliyorsunuz. beş bin daha alırsak üç yüz kral tacı amacımıza ulaşmış olacağız arkadaşlar. Şimdi bir el normal ele girmek istiyorum arkadaşlar. Girelim bir, bir el normal ele. Bu arada karakter bayağı iyi. Karakteri on üzerinden puanlayın. Bu arada bu karakterin eksiğini de Eksik, evet. Eksiğini de size göstereyim abi. Bu karakterin eksiği şuradan eksik mi? Ee, bakın. Gördüğünüz üzere Inferno, Inferno Dragon'da buralardan böyle ateşler çıkıyor gördüğünüz üzere. Ama bu mitikte arkadaşlar o ateşler çıkmıyor. O ateşler bundan da çıksa arkadaşlar en iyi mistik olabilir valla. Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazın. Siz de benim gibi düşünüyorsunuz. Ateşler çıksa daha mı güzel görünür? Yani bunları yorumlara yazmayı unutmayın. Bana göre ateş çıksa mükemmel bir görüntü oluşur arkadaşlar. En sevmediğimiz harita geldi. Yapacak bir şey yok. Sonda güzel bir block dash'le ya da honey drop'la ya da lazerle, bot beş'le. Hepsi olabilir arkadaşlar. Bunlarla biterse çok güzel olur. Şu karakteri alabilecek miyim bilmiyorum. Dondurma karakterini arkadaşlar görevlerden alınıyor. Büyük ihtimalle ben alamayacağım arkadaşlar. Çünkü bu sefer görevleri yapmaya çok geç başladım. Ondan dolayı alamayacağım. Yani inşallah alırım arkadaşlar. Başka bir şey demiyorum ben. Şöyle şuradan şuraya zıplayabilir miyim? Zıplayamadım. Benim hatam. Abi onun var ya bir insanı bu derecede uçurma ihtimali yok o yavaşlıkta. İlkinin o derecede uçurma ihtimali yok. İkincisi uçurur, yalan söylemeyeyim. Ama ilkinin o derecede uçurma ihtimali yok. Benim ne kadar şanslı olduğumu da oradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Kazanacakken böyle kaybettik. Bir el daha gireceğiz. Sıkıntı yok. Ama yani bir insanı öyle uçurma ihtimali yok. Toplar beni sevmiyor bu haritada. Ondan dolayı ben de o haritayı sevmiyorum arkadaşlar. Yani öyle söyleyebilirim size. Şöyle bir girelim. Mesela bu karakteri bir inceleyelim arkadaşlar. Boynuzları var iki tane. Kuyruğu var. Güzel gözleri var. Kafasının üstünden böyle değişik bir şey var arkadaşlar. Nasıl diyeyim size onu anlatamam size ya. Öyle bir şey var işte. Gayet de güzel vallahi bu karakter bence. Sonra arkadaşlar şey güzeldi. Benim özelin ismi neydi ya? En sevdiğim özelin. Böyle karateci bir özel vardı ya. Abi ismini bile unuttum be. Çünkü o özeli o kadar kötüleştirdiler ki arkadaşlar. Ben eskiden onun ismini ezbere biliyordum. Şu an o özel var mı oyunda? Yok. Oynadığımız oyunda. Şöyle gel. Şuradan şöyle zıpla. Şuradan da abi ya bu şanssızlık ne abi ya? Ya bir de oraya yeniden çarptım. Ağlayacağım arkadaşlar. Neyse geçiyoruz. Kolay bir şekilde. Şöyle de geçebiliriz. Abi şurada proların yaptığı bir taktiği denedim. Oy! İşe yaradı arkadaşlar taktik. Mükemmel bir taktik bu arada. Siz de deneyebilirsiniz. İşe yaramama ihtimali var. Ama vallahi ben denedim, yaradı. Siz denersiniz. Sizde de yarar belki arkadaşlar. Birimizi de aldık arkadaşlar. Ben bu arada buradan Dergan Merhase kazanacağına inanıyorum. Gerçekten gönülden inanıyorum. Kazandı ve arkadaşlar bitti. Bit Nasıl bitmedi abi? Ha, bitti. Güzel bir şekilde bitti arkadaşlar. Kurabiye var mı elde? Görmüyorum. Bak mesela şu arkadaşlar nasıl gösterebilirim size? Dondurma olan karakteri gördünüz mü arkadaşlar? beş saniye geri sararak bakabilirsiniz. O dondurma olan karakteri galiba alamayacağım. İnşallah alırım arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi bakalım. Yani neler olacak merak ediyorum.
Abi ya bu haritayı bilerek mi veriyor bilmiyorum ama gerçekten bu haritayı oyundan kaldırsalar üzülmeyeceğim. O derece kötü bir harita. Yani nasıl böyle bir haritayı bir kere oyuna ekleyebilmişler ki ben anlayamıyorum yani bu oyunun yapımcılarını. Bu haritayı eklerken hiç mi düşünmediniz? Bu kadar veren bir haritayı biz niye ekliyoruz oyuna? Galiba hiç düşünmemişler arkadaşlar. Abi sıkıntı yok. Burada da yaparız hareketi. Şuradan yapamadık hareketi bu sefer. Abi direkt bu sefer win almak istiyorum. Win alamazsam üzülürüm. Birinci olarak bitirdik arkadaşlar. Aşağıda atlarsak mükemmel olur. Aşağıda atladık arkadaşlar. Zaten bu harita hızlı bitiyor bildiğiniz üzere. dört kişi kazandı. Şimdi altı, yedi ve sekizinci de geliyor. Galiba o kuru kafa, siyah kuru kafa kazanamadı. Bakalım siyah kuru kafa kazandı mı? Siyah kuru kafa şu arkadaşlar. Evet kazanamadı. Bu dalga geçti onunla, ayıp etti yani. Bir şey olmaz ya. Herkes yapıyor onları. Şimdi arkadaşlar güzel bir harita gelirse sevineceğim demiştim. Bu haritayı sevmiyorum ben. Hani yalan söylemeyeyim, sevdiğim bir harita değil. Ama taktiklerini biliyorum. Yapabilirsem gayet mükemmel olur. Şu tarafa doğru atlıyoruz arkadaşlar. Sonra buradan buraya atlıyorsun. Burası seni buraya uçuruyor. Tamam, kaybettik. Şöyle bir hareketle. Buradan da şöyle uçuyorsun abi. Ama bir tane adam çok ileride ya. Allah, yapacak bir şeyimiz yok. Bir tane adam gerçekten çok ileride. O adama yetişemeyeceğiz. Abi bu nasıl bir şanssızlıktır ya. Kaybettik. Aa, kazanıyorum. Lan kazandım galiba. Abi hayır. Kazandım. Kayması yoksa kazandık. Arkadaşlar win'i biz aldık. İnanamıyorum gerçekten. Bir videoda iki win mükemmel şekilde güzel winler aldık arkadaşlar. Bir Stumble Guys videosunun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada link var. Arkadaşlar Discord sunucusu gerçekten hiç aktif değil. Lütfen Discord sunucusuna gelin. TikTok arkadaşlar R Z G R L altmış bir, Instagram Rüzgar Ali altmış bir. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. iki bin aldığım için de bu video özel yirmi beş like istiyorum arkadaşlar. Size inanıyorum, bu videoya yirmi beş like atacaksınız.